Selamünaleyküm arkadaşlar, ben bildiğiniz üzere Umut Sorunsuz. Bugün bu Ct Başkan denen amına kodumun evladıyla bir birebir attık. Hiç uzatmayacağım, direkt videoyu göstereceğim. Bu arada sese vuruyorlar, şimdi bakın göstereceğim size. Şeyler nasıl geliyor. Forlar bakın. Bak şuraya bakın sadece bak. Bak görüyor musun mesajlar nasıl geliyor amına koyayım. Birden nasıl geliyor mesajlar. Bak bir daha göstereceğim. Meyve for diyorum. Var tek bu kendi gözümden alınmış kayıt. Şimdi birazdan hakemin gözünden de alınmış kaydı göstereceğim.
Anam bana öldü. Oğlum hakem ölmedi diye ölmedi orası.
Hakem ölmedi diyor amına koyayım. Bu orospu evladı öldü öldü diye bağırıyor. Tabi biliyor alamayacağını amına kodumun çocuğu. Şimdi hakemin gözünden olan kaydı da göstereyim. Bunlar niye bu kadar kalitesiz amına koyayım bu videolar? Sikeceğim bak böyle işe. Bak bu hakemin gözünden. Bakın göstereceğim şimdi. 5.30'da ben bu foru veriyorum kardeşim, bak şimdi. Bak 5.30'da meyve for diyorum, görüyorsunuz zaten.
Bak bak yedi, bak bak yedi, her birader her türlü.
Bu yandan fırlayan orospu evlatlarını tanımıyorum. Anasını götünden sikeyim böyle şeyinde. Sunucunun da amına koyayım.
Kanka kanka değil.
Bak yani hakem bile değil diyor amına koyayım.
Bak. Kanka saniyeye göre burada kimse ölmez amına koyayım.
Yani adam söylüyor kardeşim ölmemişim. Şimdi göstereceğim. Burada da mute atıyor orospu evlatları.
Evet.
Koyayım neyi var oğlum adam?
Ölmedim mi ben amına?
Açma, al şunu yetkisini.
Aç kanka kanka, kaydı aç kaydı aç kaydı aç kaydı aç kaydı aç, azap çekeceğim amına koyayım ya. Öldü geberdi gitti, kaydı aç.
Amına koyduğumun evlatları. Yani bunları siklemeyin kanka. Bunlar amına koyayım türeme yani bunlar. Demem o ki bu orospu evladını siklemeyin. Bu bir sikim bilmeyen amına koyduğumun çocuğudur. Anasını götünden sikin bunun. Bunu gördüğünüz yerde basın azar amına koyayım. Allah'a emanetsiniz. Ha bir de kardeşim unutmadan şunu da göstereyim. Vilnos kimdi amına koyayım. Allah'a emanetsiniz.